Dördüncü Lem'a. Minhacü Sünne bu risaleye layık görülmüştür. Mesele-i imamet bir mesele-i fer'iye olduğu halde ziyade ehemmiyet verildiğinden bir mesail-i imaniye sırasına girip ilmi kelamda ve usul-i dinde medarı nazar olduğu cihetle Kur'an'a ve imana ait hizmet-i esasiyemize münasebeti bulunduğundan cüz'i bahsedildi. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. فَإِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللّٰهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى. Şu ayet-i azimenin çok hakaik-i azimesinden bir iki hakikatine iki makam ile işaret edeceğiz. Birinci makam dört nüktedir. Birinci nükte, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın ümmetine karşı kemal-i şefkat ve merhametini ifade ediyor. Evet, rivayeti sahiha ile mahşerin dehşetinden herkes, hatta enbiya dahi nefsi nefsi dedikleri zaman Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ümmeti ümmeti diye re'fet ve şefkatini göstereceği gibi yeni dünyaya geldiği zaman ehli keşfin tasdikiyle validesi onun münacatından ümmeti ümmeti işitmiş. Hem bütün tarihi hayatı ve neşrettiği şefkatkârâne mekârimi ahlak, kemali şefkat ve re'fetini gösterdiği gibi ümmetinin hassiz salavatına hassiz ihtiyaç göstermekle, ümmetinin bütün saadetleriyle kemali şefkatinden alakadar olduğunu göstermekle hassiz bir şefkatini göstermiş. İşte bu derece şefkatli ve merhametli bir rehberin sünnet-i seniyyesine müraat etmemek ne derece nankörlük ve vicdansızlık olduğunu kıyas eyle. İkinci nükte, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam külli ve umumi vazife-i nübüvvet içinde bazı hususi cüz'i maddelere karşı azim bir şefkat göstermiştir. Zahir hale göre o azim şefkati o hususi cüz'i maddelere sarf etmesi vazife-i nübüvvetin fevkalade ehemmiyetine uygun gelmiyor. Fakat hakikatte o cüz'i madde külli umumi bir vazife-i nübüvvetin medarı olabilecek bir silsilenin ucu ve mümessili olduğundan o silsile-i azimenin hesabına onun mümessiline fevkalade ehemmiyet verilmiş.
Mesela Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam, Hazreti Hasan ve Hüseyin'e karşı küçüklüklerinde gösterdikleri fevkalade şefkat ve ehemmiyet-i azime, yalnız cibilli şefkat ve hissi karabetten gelen bir muhabbet değil, belki vazife-i nübüvvetin bir hayt-ı nuranisinin bir ucu ve veraset-i nebeviyenin gayet ehemmiyetli bir cemaatinin menşei mümessili fihristesi cihetiyledir. Evet, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam, Hazreti Hasan'ı radıyallahu anh kemal-i şefkatinden kucağına alarak başını öpmesiyle, Hazreti Hasan'dan radıyallahu anh teselsül eden nurani nesli mübarekinden Gavs-ı Azam olan Şah-ı Geylani gibi çok mehdi misal verese-i nübüvvet ve hamele-i şeriat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam olan zatların hesabına Hazreti Hasan'ın radıyallahu anh başını öpmüş ve o zatların istikbalde edecekleri hizmet-i kutsiyelerini nazar-ı nübüvvetle görüp takdir ve istihsan etmiş ve takdir ve teşvike alamet olarak Hazreti Hasan'ın radıyallahu anh başını öpmüş. Hem Hazreti Hüseyin'e karşı gösterdikleri fevkalade ehemmiyet ve şefkat, Hazreti Hüseyin'in radıyallahu anh silsile-i nuraniyesinden gelen Zeynel Abidin, Cafer-i Sadık gibi eimme-i âlişan ve hakiki verese-i nebeviye gibi pek çok mehdi misal zevat-ı nuraniyenin namına ve dini İslam ve vazife-i risalet hesabına boynunu öpmüş, kemal-i şefkat ve ehemmiyetini göstermiştir. Evet, Zat-ı Ahmediye'nin aleyhissalatu vesselam gayb aşina kalbiyle dünyada asr-ı saadetten ebed tarafında olan meydan-ı haşri temaşa eden ve yerden cenneti gören ve zeminden gökteki melaikeleri müşahede eden ve zamanı Adem'den beri mazi zulümatının perdeleri içinde gizlenmiş hadisatı gören, hatta Zat-ı Zülcelal'in rü'yetine mazhar olan nazar-ı nuranisi, çeşme istikbal binisi, elbette Hazreti Hasan ve Hüseyin'in arkalarında teselsül eden aktab ve eimme-i verese ve mehdileri görmüş ve onların umumu namına başlarını öpmüş. Evet, Hazreti Hasan'ın radıyallahu anh başını öpmesinden Şah-ı Geylani'nin hisse-i azimesi var. Üçüncü nükte, İllel meveddete fil kurbe ayetinin bir kavle göre manası, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam vazife-i risaletin icrasına mukabil ücret istemez, yalnız âl-i beytine meveddeti istiyor. Eğer denilse, bu manaya göre karabet-i nesliye cihetinden gelen bir fayda gözetilmiş görünüyor. Halbuki inne ekramekum indallahi etkakum sırrına binaen karabet-i nesliye değil, belki kurbiyet-i ilahiye noktasında vazife-i risalet cereyan ediyor.
El cevap, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam gayb aşina nazarıyla görmüş ki, Âl-i Beyti alem-i İslam içinde bir şecere-i nuraniye hükmüne geçecek. Alem-i İslam'ın bütün tabakatında kemalat-ı insaniye dersinde rehberlik ve mürşitlik vazifesini görecek zatlar ekseriyet-i mutlaka ile Âl-i Beyt'ten çıkacak. Teşehhüddeki ümmetin âl hakkındaki duası ki, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala âli seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala âli İbrahim inneke hamidun meciddir. Makbul olacağını keşfetmiş. Yani nasıl ki milleti İbrahimiye'de ekseriyeti mutlaka ile nurani rehberler Hazreti İbrahim'in aleyhisselam alinden neslinden olan enbiya olduğu gibi ümmeti Muhammediye'de de aleyhissalatu vesselam vezaif-i azime-i İslamiyet'te ve ekser turuk ve mesalikinde enbiya-i Beni İsrail gibi aktab-ı Âl-i Beyt-i Muhammediye'yi aleyhissalatu vesselam görmüş. Onun için "Kul la es'elukum aleyhi ecra illel meveddete fil kurbe" demesiyle emrolunarak Âl-i Beyt'e karşı ümmetin meveddetini istemiş. Bu hakikati teyit eden mükerrer rivayetlerde ferman etmiş. Size iki şey bırakıyorum, onlara temessük etseniz necat bulursunuz. Biri Kitabullah, biri Âl-i Beytim. Çünkü sünnet-i seniyyenin menbaı ve muhafızı ve her cihetle iltizam etmesiyle mükellef olan Âl-i Beyt'tir. İşte bu sırra binaendir ki, kitap ve sünnete ittiba unvanıyla bu hakikati hadiseye bildirilmiştir. Demek Âl-i Beyt'ten vazife-i risaletçe muradı sünnet-i seniyyesidir. Sünnet-i seniyyeye ittibaı terk eden, hakiki Âl-i Beyt'ten olmadığı gibi, Âl-i Beyt'e hakiki dost da olamaz. Hem ümmetini Âl-i Beyt'in etrafında toplamak arzusunun sırrı şudur ki, zaman geçtikçe Âl-i Beyt çok tekessür edeceğini izni ilahi ile bilmiş ve İslamiyet zaafa düşeceğini anlamış. O halde gayet kuvvetli ve kesretli bir cemaati mütesanide lazım ki, alem-i İslam'ın terakkiyat-ı maneviyesinde medar ve merkez olabilsin. İzni ilahi ile düşünmüş ve ümmetini Âl-i Beyt'in etrafına toplamasını arzu etmiş. Evet, Âl-i Beyt'in efradı ise itikat ve iman hususunda sairlerden çok ileri olmasa da yine teslim, iltizam ve tarafgirlikte çok ileridedirler. Çünkü İslamiyet'e fıtraten, neslen ve cibilliyeten taraftardırlar.
Cibilli taraftarlık zayıf ve şanssız, hatta haksız da olsa bırakılmaz. Nerede kaldı ki gayet kuvvetli, gayet hakikatli, gayet şanlı bütün silsile-i ecdadı bağlandığı ve şeref kazandığı ve canlarını feda ettikleri bir hakikate taraftarlık ne kadar esaslı ve fıtri olduğunu bilbedaha hisseden bir zat hiç taraftarlığı bırakır mı? Ehl-i Beyt işte bu şiddeti iltizam ve fıtri İslamiyet cihetiyle dini İslam lehinde edna bir emareyi kuvvetli bir bürhan gibi kabul eder. Çünkü fıtri taraftardır. Başkası ise kuvvetli bir bürhan ile sonra iltizam eder. Dördüncü nükte. Üçüncü nükte münasebetiyle Şialarla ehli sünnet ve cemaatin medar-ı nizaı, hatta akaid-i İslamiye kitaplarına ve esasat-ı imaniye sırasına girecek derecede büyütülmüş bir meseleye kısaca bir işaret edeceğiz. Mesele şudur. Ehli sünnet ve cemaat der ki, Hazreti Ali Hulefâ-i Erbaa'nın dördüncüsüdür. Hazreti Sıddık daha eftaldir ve hilafete daha müstahak idi ki en evvel o geçti. Şialar derler ki, hak Hazreti Ali'nindi, ona haksızlık edildi. Umumundan en eftal Hazreti Ali'dir. Davalarına getirdikleri delillerin hulasası derler ki, Hazreti Ali hakkında varit ehadis-i nebeviye ve Hazreti Ali'nin Şah-ı Velayet ünvanıyla ekseriyeti mutlaka ile evliyanın ve tariklerin merci'i ve ilim ve şecaat ve ibadette harikulade sıfatları ve Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam ona ve ondan teselsül eden Âl-i Beyt'e karşı şiddet alakası gösteriyor ki en eftal odur. Daima hilafet onun hakkı idi, ondan gasp edildi. El cevap, Hazreti Ali mükerreren kendi ikrarı ve yirmi seneden ziyade o hulefâ-i selaseye ittiba ederek onların Şeyhülislamlığı makamında bulunması Şiaların bu davalarını cerh ediyor. Hem Hulefâ-i Selase'nin zamanı hilafetlerinde fütühat-ı İslamiye ve mücahede-i âdâ hadiseleri ve Hazreti Ali'nin zamanındaki vakıalar yine hilafet-i İslamiye noktasında Şiaların davalarını cerh ediyor. Demek ehli sünnet ve cemaatin davası haktır. Eğer denilse Şia ikidir. Biri Şia-i velayettir, diğeri Şia-i hilafettir. Haydi bu ikinci kısım garaz ve siyaset karıştırmasıyla haksız olsun. Fakat birinci kısımda garaz ve siyaset yok. Halbuki Şia-i velayet, Şia-i hilafete iltihak etmiş. Yani ehli turuktaki evliyanın bir kısmı Hazreti Ali'yi eftal görüyorlar. Siyaset cihetinde olan Şia-i hilafetin davalarını tasdik ediyorlar.
El cevap, Hazreti Ali'ye iki cihetle bakılmak gerektir. Bir ciheti şahsi kemalat ve mertebesi noktasından, ikinci cihet Âl-i Beyt'in şahs-ı manevisini temsil ettiği noktasındandır. Âl-i Beyt'in şahs-ı manevisi ise Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın bir nevi mahiyetini gösteriyor. İşte birinci nokta itibariyle Hazreti Ali başta olarak bütün ehli hakikat Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'i takdim ediyorlar. Hizmet-i İslamiyet'te ve kurbiyet-i ilahiyede makamlarını daha yüksek görmüşler. İkinci nokta cihetinde Hazreti Ali şahs-ı manevi Âl-i Beyt'in mümessili ve şahs-ı manevi Âl-i Beyt bir hakikati Muhammediye'yi aleyhissalatu vesselam temsil ettiği cihetle muvazeneye gelmez. İşte Hazreti Ali hakkında fevkalade senakârâne ehadis-i nebeviye bu ikinci noktaya bakıyorlar. Bu hakikati teyit eden bir rivayet-i sahiha var ki, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ferman etmiş, her nebinin nesli kendindendir, benim neslim Ali'nin neslidir. Hazreti Ali'nin şahsı hakkında sair hulefadan ziyade senakârâne ehadisin kesretle intişarının sırrı şudur ki, Emeviler ile hariciler ona haksız hücum ve tenkis ettiklerine mukabil, ehli sünnet ve cemaat olan ehli hak, onun hakkında rivayatı çok neşrettiler. Sair hulefâ-i raşidin ise öyle tenkit ve tenkise çok maruz kalmadıkları için onlar hakkındaki ehadisin intişarına ihtiyaç görülmedi. Hem istikbalde Hazreti Ali elim hadisata ve dahili fitnelere maruz kalacağını nazarı nübüvvetle görmüş. Hazreti Ali'yi meyusiyetten ve ümmetini onun hakkında suizandan kurtarmak için men kuntu mevlâ fe aliyyun mevlâ gibi mühim hadislerle Ali'yi teselli ve ümmeti irşad etmiştir. Hazreti Ali'ye karşı Şia-i velayetin ifratkârâne muhabbetleri ve tarikat cihetinden gelen tafdilleri kendilerini Şia-i hilafet derecesinde mesul etmez. Çünkü ehli velayet meslek itibariyle muhabbet ile mürşitlerine bakarlar. Muhabbetin şe'ni ifrattır. Mahbubunu makamından fazla görmek arzu ediyor ve öyle de görüyor. Muhabbetin taşkınlıklarında ehli hal mazur olabilirler. Fakat onların muhabbetten gelen tafdili, Hulefâ-i Raşidîn'in zemmine ve adavetine gitmemek şartıyla ve usul-i İslamiye'nin haricine çıkmamak kaydıyla mazur olabilirler.
Şia-i hilafet ise araz-ı siyaset içine girdiği için garazdan, tecavüzden kurtulamıyorlar. İtizar hakkını kaybediyorlar. Hatta la li hubbi Aliyin bel li buğdi Ömer cümlesine masadak olarak Hazreti Ömer'in radıyallahu anh eliyle İran milliyeti ceriha aldığı için intikamlarını Hubbu Ali suretinde gösterdikleri gibi Amr İbnül As'ın Hazreti Ali'ye karşı hurucu ve Ömer İbn Sa'd'ın Hazreti Hüseyin'e karşı feci muharebesi Ömer ismine karşı şiddetli bir gayz ve adaveti şialara vermiş. Ehli sünnet ve cemaate karşı Şia-i velayetin hakkı yoktur ki ehli sünnete tenkit etsin. Çünkü ehli sünnet Hazreti Ali'yi tenkis etmedikleri gibi ciddi severler. Fakat hadisçe tehlikeli sayılan ifrat-ı muhabbetten çekiniyorlar. Hadisçe Hazreti Ali'nin şiası hakkındaki sena-i nebevi ehli sünnete aittir. Çünkü istikametli muhabbetle Hazreti Ali'nin şiaları ehli hak olan ehli sünnet ve cemaattir. Hazreti İsa aleyhisselam hakkındaki ifrat-ı muhabbet Nasara için tehlikeli olduğu gibi Hazreti Ali radıyallahu anh hakkında da o tarzda ifrat-ı muhabbet hadis-i sahihte tehlikeli olduğu tasrih edilmiş. Şia-i velayet eğer dese ki Hazreti Ali'nin kemalat-ı fevkaladesi kabul olunduktan sonra Hazreti Sıddık'ı ona tercih etmek kabil olmuyor. El cevap, Hazreti Sıddık-ı Ekber'in ve Faruk-ı Azam'ın radıyallahu anhuma şahsi kemalatıyla ve veraset-i nübüvvet vazifesiyle zaman-ı hilafetteki kemalatı ile beraber bir mizanın kefesine, Hazreti Ali'nin radıyallahu anh şahsi kemalatı harikasıyla hilafet zamanındaki dahili bir mecburiye girdiği elim vakıalardan gelen ve suizanlara maruz olan hilafet mücahedeleri beraber mizanın diğer kefesine bırakılsa, elbette Hazreti Sıddık'ın radıyallahu anh veyahut Faruk'un veyahut Zinnureyn'in kefesi ağır geldiğini ehli sünnet görmüş, tercih etmiş. Hem on ikinci ve yirmi dördüncü sözlerde ispat edildiği gibi, nübüvvet velayete nispeten derecesi o kadar yüksektir ki, nübüvvetin bir dirhem kadar cilvesi, bir batman kadar velayetin cilvesine müreccahtır. Bu noktayı nazardan Hazreti Sıddık-ı Ekber'in ve Faruk-ı Azam'ın veraset-i nübüvvet ve tesis-i ahkâm-ı risalet noktasında hisseleri taraf-ı ilahiden ziyade verildiğine, hilafetleri zamanlarındaki muvaffakiyetleri ehl-i sünnet ve cemaate delil olmuş.
Hazreti Ali'nin kemalat-ı şahsiyesi, o veraset-i nübüvvetten gelen o ziyade hisseyi hükümden iskat edemediği için, Hazreti Ali, Şeyheyn-i Mükerremeyn'in zamanı hilafetlerinde onlara Şeyhülislam olmuş ve onlara hürmet etmiş. Acaba Hazreti Ali'yi seven ve hürmet eden ehli hak ve sünnet, Hazreti Ali'nin sevdiği ve ciddi hürmet ettiği şeyheyni nasıl sevmesin ve hürmet etmesin? Bu hakikati bir misal ile izah edelim. Mesela gayet zengin bir zatın irsiyetinden evlatlarının birine yirmi batman gümüş ile dört batman altın veriliyor. Diğerine beş batman gümüş ile beş batman altın veriliyor. Öbürüne de üç batman gümüş ile beş batman altın verilse, elbette ahirdeki ikisi çendan kemiyeten az alıyorlar, fakat keyfiyeten ziyade alıyorlar. İşte bu misal gibi Şeyheyn'in veraset-i nübüvvet ve tesis-i ahkâm-ı risaletinde tecelli eden hakikat-ı akrebiyeti ilahiye altınından hisselerinin az bir fazlalığı, kemalat-ı şahsiye ve velayet cevherinden neş'et eden kurbiyet-i ilahiyenin ve kemalat-ı velayetin ve kurbiyetin çoğuna galip gelir. Muvazenede bu noktaları nazara almak gerektir. Yoksa şahsi şecaati ve ilmi ve velayeti noktasında birbiriyle muvazene edilse, hakikatin sureti değişir. Hem Hazreti Ali'nin zatında temessül eden şahs-ı manevi Âl-i Beyt ve o şahsiyet-i maneviyede veraset-i mutlaka cihetiyle tecelli eden hakikat-i Muhammediye aleyhissalatu vesselam noktasında muvazene edilmez. Çünkü orada Peygamber aleyhissalatu vesselamın sırrı azimi var. Ama Şia-i hilafet ise ehli sünnet ve cemaate karşı mahcubiyetinden başka hiçbir hakları yoktur. Çünkü bunlar Hazreti Ali'yi fevkalade sevmek davasında oldukları halde tenkis ediyorlar ve sui ahlakta bulunduğunu onların mezhepleri iktiza ediyor. Çünkü diyorlar ki Hazreti Sıddık ile Hazreti Ömer haksız oldukları halde Hazreti Ali onlara mümaşaat etmiş. Şia ıstılahınca takiye etmiş. Yani onlardan korkmuş, riyakarlık etmiş. Acaba böyle kahraman-ı İslam ve Esedullah unvanını kazanan ve sıddıkların kumandanı ve rehberi olan bir zatı riyakar ve korkaklık ile ve sevmediği zatlara tasannukârâne muhabbet göstermekle ve yirmi seneden ziyade havf altında mümaşaat etmekle, haksızlara tebaiyeti kabul etmekle muttasıf görmek ona muhabbet değildir. O çeşit muhabbetten Hazreti Ali teberri eder.
İşte ehli hakkın mezhebi hiçbir cihetle Hazreti Ali'yi tenkis etmez, sui ahlak ile itham etmez. Öyle bir harikayı şecaate korkaklık isnat etmez ve derler ki, Hazreti Ali Hulefâ-i Raşidîn'i hak görmeseydi bir dakika tanımaz ve itaat etmezdi. Demek ki onları haklı ve racih gördüğü için gayret ve şecaatini hakperestlik yoluna teslim etmiş. Elhasıl her şeyin ifrat ve tefriti iyi değildir. İstikamet ise haddi vasattır ki ehli sünnet ve cemaat onu ihtiyar etmiş. Fakat maatteessüf ehli sünnet ve cemaat perdesi altına Vehhabilik ve haricilik fikri kısmen girdiği gibi siyaset meftunları ve bir kısım mülhitler Hazreti Ali'yi tenkit ediyorlar. Haşa, siyaseti bilmediğinden hilafete tam liyakat göstermemiş, idare edememiş diyorlar. İşte bunların bu haksız ithamlarından Aleviler ehli sünnete karşı küsmek vaziyetini alıyorlar. Halbuki ehli sünnetin düsturları ve esas mezhepleri bu fikirleri iktiza etmiyor. Belki aksini ispat ediyorlar. Haricilerin ve mülhitlerin tarafından gelen böyle fikirler ile ehli sünnet mahkum olamaz. Belki ehli sünnet Alevilerden ziyade Hazreti Ali'nin taraftarıdırlar. Bütün hutbelerinde, dualarında Hazreti Ali'yi layık olduğu sena ile zikrediyorlar. Hususan ekseriyeti mutlaka ile ehli sünnet ve cemaat mezhebinde olan evliya ve asfiya onu mürşit ve şahı velayet biliyorlar. Aleviler hem Alevilerin hem ehli sünnetin adavetine istihkak kesbeden haricileri ve mülhitleri bırakıp ehli hakka karşı cephe almamalıdırlar. Hatta bir kısım Aleviler ehli sünnetin inadına sünneti terk ediyorlar. Her neyse bu meselede fazla söyledik çünkü ulemanın beyninde ziyade medarı bahs olmuştur. Ey ehli hak olan ehli sünnet ve cemaat ve ey Âl-i Beyt'in muhabbetini meslek ittihaz eden Aleviler! Çabuk bu manasız ve hakikatsiz, haksız, zararlı olan nizaı aranızdan kaldırınız. Yoksa şimdiki kuvvetli bir surette hükmeyleyen zındıka cereyanı birinizi diğeri aleyhinde alet edip ezmesinde istimal edecek. Bunu mağlup ettikten sonra o aleti de kıracak. Siz ehli tevhid olduğunuzdan uhuvveti ve ittihadı emreden yüzer esaslı rabıtayı kutsiye mabeyninizde varken, iftirakı iktiza eden cüz'i meseleleri bırakmak elzemdir. İkinci makam. فَاِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللّٰهُ لَا اِلَٰهَ اِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ ayetinin ikinci hakikatine dair olacak. Bu ikinci makam on birinci lem'a olarak telif edilmiştir.
Beşinci Lem'a. Hazreti Üstadımız yirmi dokuzuncu Arabi Lem'anın altıncı babının haşiyesinde bu iki cümle hakkında bu iki mübarek kelamın meratibi ilimden ziyade fikir ve zikir olduğundan Arabi zikredildi diye beyanda bulunmaktadır. Hasbunallahu ve ni'mel vekil ayetinin hakikatine dair dördüncü şua olarak Hasbiye Risalesi namıyla sonradan Türkçe telif edilmiştir. Hazreti Üstad'ın hizmetkarları. Hasbunallahu ve ni'mel vekil ayetinin mühim bir hakikatini on beş mertebeyle beyan edecek bir risale olacaktı. Fakat hakikat ve ilimden ziyade zikir ve tefekkür ile münasebettar olduğundan şimdilik tehir edildi. Çendan on birinci lem'a olan Mirkatü's Sünnet ve Tiryâku Marazil Bid'a namındaki gayet mühim bir risale beşinci lem'a namıyla bidayeten yazılmıştı. Fakat o risale on bir nükte-i mühimmeye inkısam ettiğinden on birinci lem'aya girdi, beşinci lem'a açıkta kaldı. Altıncı lem'a. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim cümlesinin ifade ettiği çok ayatın mühim hakikatini yine on beş yirmi mertebeyi fikriye ile beyan edecek bir risale olacaktı. Bu lem'ada beşinci lem'a gibi nefsimde hissettiğim ve harekat-ı ruhiyemde zikir ve tefekkürle müşahede ettiğim mertebeler olduğundan ilim ve hakikatten ziyade zevk ve hale medar olmak cihetiyle hakikat lem'aları içinde değil, belki ahirlerinde yazılması münasip görüldü.